Ah benim kara talihim, kör bahtım. Ay, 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 ay işte kurbağadan prens olursa canı sinek çeker tabii. Ah! Evden gitmemizi beklemiş, evden çıkmamızı beklemiş. Ah ben bileydim, ben bileydim teyze.
Bak sen de gördün o adamın kaç kuruşluk bir adam olduğunu.
Ya, anladım, anladım. Onun boynu altında kalsın.
Allah'ım tövbe. Konuyu biliyorsun.
Ha şöyle. Ha.
Onun gözleri, o güzel gözleri kör olsun inşallah.
Çok tövbe, çok tövbe, çok tövbe.
Üzülme kuzum sen, üzülme bak herkes için hayırlısı oldu.
Abla, Ada'dan şüphelendiğin için ondan bir özür dilersin artık, değil mi? Bir özür borçlusun Ada'ya.
Yasemin Allah aşkına ben sevdiğimden, düşündüğümden, sen mutsuz olacaksın diye korktuğumdan kuzum yoksa hiç başka bir şey gelir mi benim aklıma?
Kapansın artık konu, tamam. Tamam.
Tamam sen sıkma canını.
Yeter. O benim için bitti. Ben artık bundan sonra işime kafa takarım.
Tabii. Hadi şey bak, sen aklına gidelim hadi.
Yeter, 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 yeter.
Hadi abartma.
Gözyaşım kalmadı.
Zirvede bırak, zirvede bırak. <laughs> Gidelim, şirkette bana çok ihtiyaç var, gidelim.
Hadi teyze gidelim.
Gitmem lazım.
Yeter. Yeter.
Ay, yollarda bana çok ihtiyaç.
Tamam ağlama kuzum artık.
Ne alacağım ya? Ne alayım ya?
Bir de ağlarsın belki yollarda.
Hadi göz kulak ol Yasemin. İki göz iki çeşme kızın içi dışına çıktı helak oldu ya. Aa, Aslan kapı mı?
Hı.
Ay yine ne unuttu ki? Aa, hayırdır? Ne işin var senin burada? Niye geldin?
Hayırdır komando, ne iş?
Aslan Bey, Nergis Hanım içeri girebilir miyim? Konuşmamız lazım. Çok önemli. Nergis Hanım, Aslan Bey. Tek bir soru soracağım. Neden Ada ile benim ilişkime karşı çıkıyorsunuz? Niye?
Ada söylemedi mi sana? Ben söyledi diye biliyorum.
Baht. Kötü baht. Onu biliyorum.
Niye soruyorsun hala o zaman?
Nergis Hanım, Siz akıllı ve zeki bir kadınsınız yani.
Yavaş ol komando, yavaş.
Yanlış anladınız Aslan Bey. Ben kötü niyetle söylemek istemedim. Ben sadece bu duruma anlam veremiyorum artık. Anlıyor musunuz?
Anlaşılacak bir şey yok zaten. Gerek de yok.
Ya biz zaten senin sağlam pabuç olmadığını geçen gece anladık.
Yok.
Böyle evi boş bulur bulmaz hop diye.
Siz yanlış yanlış anladınız. Çok kötü bir yanlış anlaşılma. Zaten ben de bunu açıklamak...
Hep de öyle derler zaten. Açıklayabilirim.
He.
Ben öyle diyorum çünkü açıklayabilirim Nergis Hanım.
Açıklayacak bir şey yok delikanlı. Sen uğraşma, tamam.
Bak kocamı duydun. Siz mutlu olamazsınız. Mümkün değil.
Nergis Hanım biz bu adanın ilk aşkı yüzünden mutlu olamayız değil mi? Peki şimdi size soruyorum. Nergis Hanım, Aslan Bey. Bu adanın ilk aşkı şu anda bir suç işlediyse ve şu anda hapisteyse... Ya bu adanın ilk aşkı evlendiyse, barklandıysa, çoluk çocuk sahibi olduysa, mutlu mesut yaşıyorsa mesela. Yani belki de bu adanın ilk aşkı şu anda bu dünyada değil. Bilinmez değil mi? Yani biz bir bilinmez yüzünden niye ayrı kalıyoruz? Niye bize yazık ediyorsunuz?
Sen nereden çıkarıyorsun bunları? Adanın ilk aşkı gayet de bekar, eli yüzü düzgün, hali vakti yerinde, işi gücü yerinde ve adaya da hala çok aşık.
Hı.
Anlamadım ben. Ada hala istiyor mu? Anlamadım.
Sen bir aradan çekilirsen isteyecek. Bak Ada ilk aşkıyla evlenecek. Ama bugün olur, ama yarın, ama yıllar sonra bilmiyorum. Allah bilir. Ama Ada ilk aşkıyla evlenecek. Öyle olması gerekiyor. Hatta geçen gün buluşturdum ikisini.
Ben anlamıyorum. Ada hala görüşüyor mu bu herifle? Yani bu herif o kadar yakınlarda mı, yakınımızda mı yani?
Aynen öyle.
Kim Nergis Hanım? Kim bu adam? Herkesin bildiği ama benim bilmediğim kim bu herif? Bu olay gittikçe çok garipleşiyor gerçekten. İlginç bir hal alıyor.
Neymiş o ilginç hal alan?
Ben sordum Ada'ya. İlk aşkın kim diye ben sordum tabii ki. Sordum yani ben.
Ne dedi?
Bir şey demedi Nergis Hanım. Yani doğru düzgün bir cevap vermedi. Sizin gibi. Garip. Çok garip gerçekten. Çok garipsiyorum bu durum ben artık.
Ya kız abla gördün mü? Ada evdeymiş. Boşuna günahını aldın kızım.
Ne bileyim ben Rüzgar öyle deyince.
Kız abla bak Rüzgar demişken Rüzgar'ın Adanın ilk aşkı olduğunu kimse bilmiyor. Vallahi aman diyeyim ağzından kaçırma abla, aman diyeyim ha.
Ya biz niye saklıyoruz ki anlamıyorum.
Kız ama sen kafayı yedin herhalde. Orası çocuğun ekmek kapısı. Çocuk yeni işinde terfi almış. Şimdi evini kuracak, bir yuvasını kuracak, bir düğün dernek masrafı olacak çocuğun değil mi? Tabii. Bora Bey bunu öğrenirse ne yapar? Çocuğu hemen hop işten gönderiverir. Ah, ekmek aslanın ağzında. Sonra ara ki iş bulasın da, maaş alasın da.
Oğlum, seni ilgilendiren bir konu değil zaten. Ada da o yüzden söylememiştir. İyi de yapmış. Sen de gerçekten Ada'yı seviyorsan eğer, onun mutlu olmasını istersin değil mi? Onun nasıl olacağı da belli zaten.
Evet belli. Ona siz karar vereceksiniz.
Hayır ben değil.
Kötü baht. Doğru. Şu ilk aşk. Şu ilk aşk gizli aşk. Bir benim bilmediğim şey. Doğru. Haklısınız öyle olsun. Peki. Peki sizin dediğiniz gibi olsun öyle olsun. Anladım ben anlayacağımı.
Bak oğlum, bak onca zaman sofranıza oturduk. Ekmeğinizi paylaştık. Zafer Bey'e olan hürmetimiz sonsuz zaten. Ben Zafer Bey'in de hatırına bu konuyu burada kapatıyorum. Sen de kapat. Sen de kapat. Hadi yolun açık olsun.
Anladım ben anlayacağımı zaten. Ben müsaadenizi isteyeyim. Yok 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 yok. Siz zahmet etmeyin. Ben yolu biliyorum. Ben yolunu biliyorum. Ne yapacağımı biliyorum ben. İyi günler.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.